Bak benle oynayabileceğin, ya sağa sola gidebileceğin bir şey al. Yani lane'i itebileceğin bir şey.
Mesela
Adam, adam Viktor al. Mesela Huawei, Huawei falan al.
bu.
Ne aldın ki? Ne o? Ya pf, vallahi gram olmaz bak oğlum. Vallahi bir kere gelmem. Ağlar durursun. Bak iki tane video atmışsın.
Lan ne alaka ya?
Dakika, dakika iki otuzda ne zaman geleceksin diyorsun ya.
Bunu alıyorum.
Yeni üç level olmuş adamın. Ne zaman geleceksin diyorsun bana. Daha üçüncü kampı dönüyorum lan.
Boş yapma bir ya dayı.
Yani oyuncunun oyunu. Attığın videoyu izle oğlum.
Dayı senin psikolojin bozuk ha.
Ya tamam bozuk aman oğlum düzeltiverecek mi?
Yani düzeltmek için elimden geleni yaparım.
Valla nasıl yapacaksın onu? Cantik yiyerek mi?
Hayır. Doktora götüreceğim.
He. Ya sağlam bir dermatolog lazım ya. Çerez. Var mı tanıdığın? Nocturne mu almış o? Nocturne'u karşısı almış gençler ya. Vallahi. Sakinim oğlum ben, ne sakin olmuşum.
Dayı.
Ah. Hmm.
Gençleşmek için şey mi kullanıyorsun?
Ne?
Bu yurt dışında şey muhabbeti dönüyor.
Ne?
Atın dölünü kullanıyorlarmış. Suratına sürüyorlarmış. Duydun mu onu?
İstersen seni o on beş yaşına çevirebilirim. At değil de farklı bir şey var bende.
Dayı gerçekten öyle diyor. Sor chatine.
Yani bir fışkırtırım vallahi on beş yaşına dönersin bak. Hani benim asabımı bozma adamı.
Tamam da sor chatine. Bak yine sor de ki böyle bir şey var mı?
Ya s- git ya.
Tamam sor.
Ne anlatıyorsun?
Abi adam bilimsel şeylere bile şey yapmıyor ya. İnanılmaz.
Bilimsel olarak boğa spermi gençleştiriyor dayı. Şey yok mu? Tom Cruise falan. Kullanıyormuş öyle diyorlar. Hani kesin bir şey yok tabi de.
Diyorlar.
Peki dayı süreceksin.
Sen de mi kullanıyorsun dedim.
Bir anda yirmi yaşına döneceksin. Kabul mü?
Dayı.
Hı.
Kabul mü?
Ne kabul mü?
Bir süreceksin yirmi yaşına döneceksin.
O Hı.
Böyle bir şey varsa sürdürürüz tabii. Sen sürdürmen mi?
Ben sürdürmem.
Niye?
Tam da görüntün yirmi yaş olacak.
Kat at da değil katır diyor.
Bağırsaklar yine altmış senin. Öyle düşün. Senin bağırsaklar yine altmış. Tip yirmi. Ne yapacaksın tipi? LoL oynamaktan başka bir şey yapmıyorum.
Senin sese ne olmuş oğlum?
<clears throat>
Nodül olmuş nodül. <laughs> Bağırmaktan.
Abi şey gibi değil mi Özgür? Üç tane Somali zorlamış bunu. Mecbur yani
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
gırtlağını yırtmış gibi.
Bu seviyeler benim için çok kolay ya. Niye öyle?
Jungle diff.
Ya çerez s**tir git ya. Ya bu kadar da iyi oynanmaz be ya. S**tir git ya. Adamların da bir onuru gururu var ya. Oğlum şey niye yavaş lan? Böyle bak sağa sola kaydırırken mouse'u yavaş gidiyor.
Kamera hızlı.
Niye öyle?
Kamera hızlı. Benim ayarım olabilir mi? Hah, kamera hareket.
Buraya bakacağım mı lan? Lan!
Ne? Midi pushluyor.
Adam buradaysa gel. Ha, tamam o zaman.
Gelemem şu an.
Bu arada sen birkaç ayar yap bana ha.
Abi yok, ben gerçekten LoL oynamayınca canavara dönüşüyorum ya. Gerçekten bak. Hani böyle Messi'yi beş yıl boyunca topta, topa değmediğini düşünün. beş sene sonra canavar olur ya.
Hmm.
Aynı öyleyim bak.
Gora'daki Alex ya.
Hmm.
Gora'daki Alex ya. Koy thumbnail'i Özgür onu.
Bak şuradan geliyor olabilir adam. Kapatalım bunu oradan. Ne diyorsun?
Geliyorum geliyorum.
Carlos'muş.
Sen bir salaksın ya. Sen bir öküzsün oğlum. Bak.
Lan ne diyorsun oğlum?
Sen var ya.
Sen ka sen kafayı yemişsin.
Tam bir sığırsın sığır.
Sen harbi kafayı yemişsin. Yakala flash.
Yok ki flash attık. Killerim yok.
Sen var ya çok kötüsün. Çok kötüsün.
Ama on saat önceden dedim ki gel şuraya dedim ya.
Bayağı kötü.
Çok kötü çok. Çok yani. Beleş kill var adam gelmiyor lan. Beleş la. Yani fucking shit denir yani.
Onu fark ettim bugün. Bugün onu fark ettik.
Gittik rahatlattık bak lane'ini, adamı öldürdük. Farm yapıp durdu. İki kat farm yapmış. Yok abi adam yok yani.
Baksana ya. Ne lan o?
Gerçi bir kişi yapmış da. Diğeri de onun gibi.
Dayı ne zaman gelmeyi düşünüyorsun bir de?
Nasıl yani?
Ne nasıl yani?
Bayağı s**in keyfi ne zaman olursa o zaman.
Adam yirmi C S dayı.
Evet. Benim sayemde.
Matchup bilgimi nasıl geliştirebilirim? Tamamen zamanla öğrenecek bir şey mi? Kankam şöyle. Dayının laning oynadığı zamanları denk getir. Onu izle. Ne yapıyorsa tersini yap. Ezilme ihtimalin yok. Canavara dönüşürsün direkt. <clears throat>
Lane'imiz vurdurmayı seçti. Ha, nedense.
Top lane'imiz vurdurmayı seçti.
Oy, bir de midde olay mı var? Adam beş level kalmış lan.
Gençlik.
Ama işte jungle'ım olsa çok daha güzel bir hayat bizi bekliyor da jungle'ımız yok abi.
Can vallahi ne gibi? Ne gibi mesela?
Bak.
Ne?
Ne
Amına kodum.
Bir git çerez.
diyorsun?
Bir git çerez.
Benim minyonum geldi lan.
Bir git çerez.
Hmm.
Bir git yani. Dayı o sırada iyi oynadığını sanıyor.
Tamam lan.
Gördün mü dayı yaptığımı?
Şımarma lan, şımarma. Gördüm gördüm. Yani göremedim de gördüm. Anladım yani ne yaptın.
Ne olunca yeşile boyuyor saçı.
Ulti attın, kule altını.
Dayı ile beraber Diamond'a çıkamazsak Uşak'a gidip ya da dayı buraya gelecek. Saçları yeşile boyayacağız. Doğru mu dayı?
Tamam da abi. Doğru da eksik yoktu.
Eksik var mı?
Bu hesaplarla yapamayız biz onu ya.
Yaparız.
Yok zor.
Yaparız. Dayı sen bana güvenmiyor musun?
Bunu çok çok zor.
E, tamam da bana zor da otur izle. Sen sadece belirli zamandan sonra Yuumi oyna yeter.
İnşallah hesapla abi.
Bu hesaplarla olmaz abi o.
Tamam sen Yuumi oyna.
Ciddi söylüyorum.
Olamazsak ben sadece boyayacağım.
Oğlum gördün ya işte en son oynadık.
Tamam dayı sen bir sus.
İçinden geçti adam senin.
Saçları ben boyayacağım. Sen Yuumi oyna.
Yum, ne Yumi'si ya?
Yeşile boyarım yine de Yuumi oynamam dedi.
Dayı harbi mesela Yuumi oynayacaksın, saçı yeşile boyamayacaksın. Oynar mısın?
Dayının ama bence bir saç boyatası vardı abi, sen ona ne diyorsun? Hani direkt yeşil seçmesi falan.
Evet evet. Onu ben de fark ettim. Bu arada arkadaşlar farkında mısınız? Bak bu kadar öndeyim. Sıfır jungle yardım abi. Lantern. Lanterni ne yaptı bu?
O ilk kulenin altına geldiğinde shield almak için <laughs> bastı galiba.
Vay dangalak. Neyse Elosu, Elosu düşük diyelim. Dayı neler yapıyorsun sen?
Yapıyoruz bir şeyler ya. Yok.
Oğlum One Piece izleyen var mı lan chatte? İnanılmaz şeyler oluyor ya.
Hayan geldin herhalde. Var mı ulti ulti kaç?
Ben sen çok salakmışsın ya. O nasıl oynayış ama?
Dayının mekandayız ya chat. Sağ olsun dayının tanıdıklar var. Bize yabancılık çektirmiyor.
Sen şimdi gelen G P'yi görünce
Aynen aynen.
Dayı görünce adamlar şey diyor.
rahatlıkla halledebilirsin.
Ooo! Dayı diyor hoş geldin ya. Bayağıdır diyor gelmiyorsun. Dayı ben bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Eşofman ya da ayakkabı var mı elinde şu an?
Yok. Eşofman.
Harbi mi?
Ben sana yardımcı olurum ama. Vallahi ciddi söylüyorum.
Tamam, Yarak Store'dan bir şeyler almak istiyorum da.
Yarak Store'u bilmem ne.
<laughs>
Yarak Store'dan olursan bir tarafına kaçabilir yani.
Emrah çok önerdi dayı. Aldığı ürünlerden memnunmuş.
Ha. Evet ben ona sağlam şeyler verdik ya.
Şimdi ona sağlam şeyler verdik derken sağlam olmayan şeyler de mi var?
Evet dayı, bu konu hakkında yorumun ne?
Adam mı seçiyoruz yani, müşteri mi seçiyoruz?
Sefa'ya alacağım dayı eşofmanı.
Abi niye ulti atmadık ki buna?
Sefa'ya göre ayarlayabilirsin değil mi?
Sefa?
Bizim muhtemel.
Ona ayakkabı var ona göre ya.
otuz altı numara.
kırk iki giyiyor oğlum o.
Ya dayı kırk iki mi giyiyor Sefa?
Hı.
otuz altı giyiyor Sefa.
Evet. Oğlum normalde kırk iki giyiyor işte. otuz altı ayakları ama kırk iki giyiyor.
O nasıl oluyor? <laughs>
E ne yapsın ama koyayım? S- ayağı var adam dışarıda.
Saçmalama.
E sor.
Saçmalama.
Sor.
Hayır inanmam, hayır.
Sor.
Hayatta inanmam.
Allah Allah. Manyak mısın?
Hayatta inanmam.
Evet öyle abi.
Saçmalama. Ben hayatta inanmam.
Saçmalama değil. Öyle oğlum.
Hayır hayır. Olamaz öyle bir şey ya.
Öyle oğlum.
Yok.
Önüne şey mi koyuyorsun? Bok yapıyor yani.
Oo, bu arada bu doğru.
Ciddi mi Sefa? Aa özeller açılmış falan diyor.
Nesi özel bunun amına koyayım?
Sefa senin ben koyayım.
Ya oğlum ne koyacak ne var ya? Adamın kırk iki giyiyor işte.
Bu.
Lan tamam da oğlum o, onunla uğraşır mı bir insan?
E işte uğraşıyorum. Özgüven sorunu var. Patates yiyor herif. Patates yumurtadan dolayı öyle olmuş.
Abi altı numara büyüğü nasıl şey yapıyor peki mesela ayağına oturtuyor?
Oğlum kırk falan giy bari. Niye kırk iki? Ayak bir dakika dur. Ayakkabı nasıl satın alıyorsun sen? Arkadaşımı alıyorum falan mı diyorsun?
Çok fark etti. dört numara.
Ha deneyerek ayakkabı alamıyor o zaman. Düşünsene bir gidiyorsun <laughs> adama diyorsun ki kırk üç numara ayakkabı alabilir miyim? Adam getiriyor ayakkabıyı, bir giyiyorsun. Oğlum öldün mü lan?
Ya dayı.
Ha.
Bir gel de beraber oynayalım ya.
Ben almadım oğlum. E, alamet vardı oğlum. Ben ne yapayım yani? Seni siktiler mi? Ondan mı bağırıyorsun sen? Be aynen öyle olmuş.
Ayakkabılar daha güzel duruyor ya Sefa. Niye böyle bir şeye girdi?
Bu arada evet. Mesela bu New Balance'lar falan küçük.
Tipleri çok kötü oluyor uzun oynadıkça.
İnanılmaz. Mesela kırk beş, bak kırk iki kırk üç üzeri ayakkabılar rezalet. kırk iki kırk üç normal. kırk aşağısı bayağı iyi.
kırk kırk üç. kırk beş, kırk altı.
otuz otuz dokuz bayağı iyi duruyor.
Oğlum senin ses ne olmuş ya? Veraymış. Adana niye dönmüş abi?
Ve ayağı içinde nasıl duruyor peki, ben onu ayıkamadım. İçine bir şey mi koyuyor?
Muhtemelen.
E askerde ne yaptın Sefa?
kırk beş numara bot.
Bunlar midde ne yapıyor abi? Gel buraya amcaoğlu.
Beni mi çağırıyorsun amcaoğlu?
Ha ha.
Yok onu bir geçeceğim.
E adamlar mide oluyor.
Alsın.
Ha, alsınlar diyorsun yani. Anladım.
Sefa niye D C gelmiyor?
Geliyorum mide dayı.
Gelme artık. Koydum.
Serafin'in burada ne işi var peki?
Vallahi bilmiyorum kimin nerede ne işi var da. Sen vallahi boşsun ya. Kule altı gel.
Bak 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 Viktor'a bak. Yürü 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 yürü. Seni atacağım içeri. Güzel.
Ya ben Bejler'e gidelim ya buradan. Siz devam edin. Devam edebiliyorsunuz.
Gel gel ejdere gel gel. Lan ultiye gir ultiye gir ultiye gir. Anlık.
Hmm. Oh. Ejder'e gitmemiz lazım da neyse.
E dedim gel ultiye gir diye.
Önemli değil. E dedim. Gelmedim. O Ejder'e verdik tamam.
O ejderi verdik. Tüm ejderleri vermişiz ki. Baksana.
Tamam biz de top lane aldık abi. Bütün hepsini aldık. Altı buçuk.
Tamam da Word değil ki.
Altı buçuk altı bilmem ne ot bok var. Salmayacağız gerisini. Gel benimle oyna benimle. Salmıyorum baba. Allah Allah.
Ben zaten buradayım hep.
Ben de buradayım kanka. Ne yapıyor bunlar?
Kanka benim olduğum yeri görüyor musun?
Görüyorum.
Kanka.
Ee, ben bu C C'yi yersem ama.
Fightlamıyorsun. Tamam ben kuleye vuruyorum.
Tamam şimdilik vur, ben bunları engellemeye çalışıyorum ama. Vallahi bilmiyorum.
Ben ölmüş olabilirim kanka.
Kanks. Bunlar buraya dalarsa ben buraya dalarım.
Kings. E bu ne?
Ama Kanks. Kanks seni
Oğlum bir şey yapsanız siz.
Aa buraya geliyorlar.
Sen ama çok salaksın sen.
Oğlum siz çok kötüsünüz. Lan bir de koşsanıza.
Sen çok gerizekalısın ama genç ya.
Siz var ya çok kötüsünüz.
Ölmüş olabiliyorsan.
Adamların gelişe bak lan. Lan Atakan alırsınız lan. Ne anlatıyorsun sen?
Tamam, gelen olmayınca alamayız abi.
Sen bu tar oraya gidersen gelmez kimse. Pinklersen bak bir tek eş akıllı. Takımda bir tek eş biliyor oynamayı.
Vallahi. Vallahi doğru diyorsun.
Bir insan bu kadar kötü olamaz.
Abi sen zaten hepimizden bir ayrı, bir gayrı. Kendini böyle bir dışlayan, eden, tutan, yani kendini özel falan hissediyorsun herhalde buna göre.
Ne yapıyorlar onlar mitte? Bizim bu trash geri zekalı. Onu sana söyleyeyim.
Bakayım. Abi. Yok, kimse yok ya. Yapabileceğim bir şey yok bu kadar. Kimse yok. Dayanabildiğimiz kadar dayandık ya.
Rahat ol, Çerez abin halledecek de.
Ee, ne zaman? Nasip olursa.
Siz çok ölüyorsunuz.
Nasıl yani? Sen benden fazla üzülmüşsün lan.
Tamam da siz fight atıp ölüyorsunuz. Ben yakalanıyorum.
Evet. Sen fayda atmadan öyle. Ne o, o daha kötü ama.
Ben ben dört kişiyle ölüyorum. Birebir ölmüyorum ki. Senin gibi.
Siktir git. Gel şu Atakan'a.
Ben bir şey sormak istiyorum. Sorabilir miyim?
Sor bakalım. O görüş.
YouTube'daki herkes senin bu iddiayı, senin bu iddianın cezasını yapmayacağını düşünüyor.
Dayı gel.
Ne diyorsun?
Ne öyle?
Yani diyorlar ki dayı yapmayacak. Yine yalan söylüyor bize falan.
Tamam şunun şeyi bitsin. Ha, bir sen akıllısın kodumun çocuğu. Kodumu s**eyim.
Dayı bu arada bayağı iyi tahmin ettin ha. Adamın arkadan çıkacağını.
Valla.
Vallahi helal olsun.
Ha, sen de, sen de öyle tahmin ettin ha.
Bayağı iyi bir tahmindi.
E buna vuran olmayacak mı? Sen ne yapıyorsun?
Lan kuleye vuruyorum işte, sakin ol.
Tamam, adamlar gelirse ne yapacağız?
Bırakacağım.
Nasıl yani? Hediye edeceğim.
Kule alacağım ben, bırakacağım. Bak T P geldi.
Sen çünkü ha e
Geliyorum şimdi oraya.
Vallahi bak bak oğlum. Satarım oyunu.
Sen rahat ol çerez.
Bak satarım.
Ya boş yapma. Çerez abin sayesinde alıyorsun.
Sikerim seni, oynayacak oyunda seni de.
Şu an bunu çerez abin sayesinde alıyorsun. Çaldıracaksın ama. İyi bari. Lan vur vur şunlara vur. Oğlum senin çerez abin var lan arkanda. Sen bir rahat olsana. Yardım et.
Geliyorum.
Senin arkanda çerez abi, koskoca çerez abin var.
Tamam dur.
Senin arkada koskoca Çerez abin var. Sen bir rahat ol.
Tamam.
Çerez abin bırakır mı? Çerez abin orada T P'sini kullandırdı rakibin.
Yine efsane bir oyunla.
Sen Çerez abinin sesini bir dinlesen. Kuipu kim?
mister Beko'ya ne anlatıyor ya?
Kuipu şey ya. Bizim Özgür'le bir iddiamız vardı. Kaybettim, nickimi Kuipu yaptım. Bir ay nickim Kuipu olacak.
Buraya bakacağım mı? Yemin ediyorum dört versus bilmem kaç atıyorum ya. Vallahi bak yani.
Ne yapıyorsun bir daha söyle. Ha, Çerez abin var ya. Ya sen var ya sadece haritada gezin. Bu Çerez abin seni diamond yapar.
Ne?
Sen sadece gezin.
Allah razı olsun.
Bu maç yaptığın gibi yap yani.
Bu adam ejder almaya çalışıyor. Bir bakın şu adama ya. Yardımcı olun.
Yani buradan oraya mı gideyim şimdi?
Ama gitme, boş ver, tamam. Devam et. O adam ölsün orada ya. Bugün çerez yemiyorum harbiden lan. Çerez mi yok?
Güzel. Frevin. Fena özledim ya lolü.
Taksi mi tutmuşum? Çek çek arabası lan bu. Çinlerin var ya.
Pırpır mı?
Çek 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 çek. Sen bilmiyor musun bunu?
Biliyorum çekçiyi de.
Şu anda hala kullanılıyor mu bilmiyorum.
Mid'de ne oluyor? Gitsene mid'e.
Mid değil ya. Top lane'e bakacağım.
Adam Allah'tan çok kötü ya. Ya Darius Allah'tan çok kötü ya.
Kim taksici lan şimdi?
Sen kendini taksici olarak görüyorsan zaten seni direkt bir hastaneye yatıralım.
Zıtın. Valla zıtın bir baron maron falan yapalım ya.
Maladaptif daydreaming hastalığı gerçek ya.
Hepsini bulduğum vakit solup gideceğim.
Dayı dive atalım mı? Ultiyle. Dayı. Duyuyor musun?
Bak arkada da var şey. Şurada şey var.
Gel gel dive atalım gel. Gel.
Olur olur. Tamam hadi.
Öyle bir ahmak daha.
Dayı.
Ha.
Bir daha sakın bana trollüyorsun deme. Sana bu maçtan sonra yapacaklarımı gördüğünde de ağlamıyorsun.
Nasıl oğlum? Ben senden emin olamadım.
Ben sana söyleyeyim.
Emin olamadım oğlum ben senden.
Ben ben diyorum. Bundan sonra yapacaklarıma bana aa bunu yapıyorsan sen trollüyorsun falan diyeme.
Ben emin olamadım oğlum. Hayır ben emin olamadım ki.
Tam ben de emin olamayacağım.
Tamam girdin çıktın geri çıktın oğlum.
Tamam.
Geri niye çıkıyorsun?
Tamam. Ryze ultisinde her zaman öyle yapıyorum ben. <laughs> Allah.
Hayır bana geri çıktın. Niye geri çıktın?
Tamam, ben de diyorum ki ben her zaman öyle yapıyorum zaten.
Amına kodumun götü. Ya aynen beni oraya atacaktın. Çok belliydi o da.
Tamam. Bundan sonra bundan sonra ben sana sadece söylüyorum.
Ben dedim bu bizi aç. Evet. Ben de söylüyorum yani.
Sıkıntı yok.
Sen o çok belliydi yani.
Sonra bilerek şunu yaptın. Bilerek bunu yaptın. Böyle bir şey kabul edilmiyor bu dakikadan sonra.
Sen abi geri çıktın oradan. Geriye niye çıkıyorsun?
Tamam.
Geliyordum ben. Bir baktım geri çıktın.
Yahu ben her zaman git her zaman Ryze ultilerime bak. Hepsinde ben öyle atıyorum.
Ha.
Bak hepsine bak.
Vallahi hiç bilmiyorum yani.
Hepsine bakabilirsin.
Oy üç dört tane oğlum honor almışız paso. Aa sen de almışsın ya lan. Millet senin oynayışını beğenmiş ya lan.